Alo.
Canım Şebnem ben.
Nasılsınız?
Ya ben iyiyim de arkadaşlar ulaşamıyormuş sana.
Hangi arkadaşlar?
E hangi arkadaşlar olacak? Hani Levent Bey'in evine seni götüren bir hanımefendi vardı ya. İşte o. Arıyormuş arıyormuş ulaşamıyormuş sana. Açmıyor musun telefonlarını?
Yani açmam tabii ki. Hayatın nikahından beni apar topar götürdüler. Sonra da evde 10 saat bekledim ben eşek gibi.
Çok ayıp Şirin. Bu kadar fevri davranma lütfen.
Fevri ne demek?
Yani sinirli. Bak eğer bu kadar sinirli olursan çok şey kaybedersin Şirin. Ona göre. Bu arada Levent Bey seni görmek istiyor.
Yine mi?
Bence bu fırsatı kaçırmamalısın. Levent Bey gibi bir adam sana fırsatlar sunabilecek çapta bir adam. Bugün gelebilir misin?
Yani bugün olmaz.
Yarın?
Yarın olabilir.
Peki tamam o zaman. Ben yarın gelir alırım seni.
Bay bay.
Görüşürüz, bay bay.